Bugün Moğollar ve Cengiz Han hakkında hani belki de çok duyulmamış yönlerine odaklanacağız. Elimizdeki kaynaklar sadece savaşları değil, Cengiz'in aile hayatını, inançlarını, yasalarını.
Evet, hatta torunlarıyla ilgili inanılmaz iddialar var, değil mi?
Aynen öyle. Mesela tarihçi Cüveyni diyor ki Cengiz'den sadece elli yıl sonra yirmi bin kız torunu varmış. Yani bu belki biraz abartılı olabilir.
Ama yine de çarpıcı bir rakam. Soyunun ne kadar yayıldığını gösteriyor ya da o dönem öyle algılandığını.
Kesinlikle. Bugün milyonlara ulaşmış olabilirler mi acaba? İşte bu kaynaklara biraz daha yakından bakacağız.
Evet, Cengiz Han deyince akla genelde fetihler geliyor, belki biraz da acımasızlık ama kaynaklar, özellikle Reşidüddin gibileri çok daha fazlasını anlatıyor aslında.
Ne gibi mesela?
Şey, çok eşlilik meselesi var. Bazı yerlerde beş yüz eş gibi rakamlar bile geçiyor, inanılır gibi değil. Sonra ilk eşi Börte ile ilişkisi, Moğol evlilik gelenekleri.
Ha evet, o babasının hikayesi vardı değil mi? Annesini kaçırması falan.
Hayren, Yesugey, Cengiz'in babası, Höeli'nin yani Cengiz'in annesini rakip bir kabilenin gelin alayından kaçırıyor. Hikaye böyle başlıyor.
Vay canına. Başlangıç bile olaylıymış yani. E Cengiz'in kendisi de dokuz yaşında Börte ile nişanlanıyor.
Evet, sonra babası zehirlenince her şey değişiyor.
Mecburen o Burhan Haldun dağlarına sığınıyor. Oralar kutsal bir yer oluyor onun için galiba. Şamanizmle ilgili sanırım bu.
Kesinlikle. Moğollar şamanist bir toplumdu, e, Göktengri inancı çok merkezdeydi. Cengiz de bu ortamda büyüyor. Ama gücü artınca hani Tep Tengri, Kökçü gibi şamanların siyasete karışmasını istemiyor pek.
Bir güç mücadelesi mi oluyor orada?
Aynen öyle. Kökçü, Cengiz'in kardeşleri Kasar ve Temüge aleyhine kehanetlerde bulununca Cengiz duruma el koyuyor. Kaynaklara göre Kökçü'nün sırtı kırılarak öldürülüyor.
O sert bir müdahale.
Evet, bu aslında şamanizmin devlet işlerindeki etkisinin kırılması olarak yorumlanıyor.
Anladım. Bu güç dengeleri bir yana Moğolların o meşhur hani vahşet olarak adlandırılan yönü de var. Merv, Nişabur katliamları
Evet, tüyler ürpertici gerçekten. İnsanların yani kadın, çocuk, yaşlı demeden öldürülüp kafataslarından kuleler yapıldığı falan anlatılıyor.
ya da Bamyan olayı var. Torunu öldürülünce bütün şehri yok ediyor, değil mi? Canlı hiçbir şey bırakmıyorlar.
Evet, Mutlugen'in intikamı için. Bu acımasızlık bir yandan da Cengiz yasası dediğimiz yassayla birlikte yürüyor gibi.
O yasanın da ilginç maddeleri vardı. Zina, yalan söylemek.
İdam. Direkt idam cezası. Suyu kirletmek de mesela çok büyük suç, yasak.
Göçebe hayat için su hayati tabii.
Kesinlikle.
Bir de hayvan kesme usulü var. Boğazlayarak değil, kalbi sıkılarak öldürülmesi emrediliyor. Bu da özellikle Müslümanlarla ciddi sorun yaratmış.
Hatta oğlu Çağatay bile bazen uymuyormuş galiba bu yasalara.
Öyle rivayetler var evet, yasayı uygulamakla görevli olmasına rağmen.
Peki bu kadar katı kural, şiddet, kadınların durumu neydi bu ortamda? Bir yanda Börte gibi saygın, sözü geçen kadınlar var.
Evet, başhatun statüsü önemli.
Ama diğer yandan da Livratus geleneği var, yani babanın veya abinin eşlerini miras almak gibi.
Aynen, bu bize çok farklı gelen bir durum. Hatta Cengiz'in kendi eşlerinden İba Kabeki'yi bir generaline hediye ettiği bile anlatılıyor, sadakat ödülü olarak.
Çok ilginç. Bir de o başlık meselesi var, boktak. Ters dönmüş çizmeye benziyor ve ayağımızın altındasınız gibi bir anlamı olduğu söyleniyor. Nasıl bir çelişki bu?
Bu gerçekten karmaşık bir konu. Kadınlar bir yandan diplomatik evliliklerde kilit rol oynuyor. Cengiz kızlarını stratejik olarak evlendiriyor, ittifaklar kuruyor. Yani bir siyasi güçleri var.
Ama aynı zamanda da hediye edilebiliyorlar ya da miras kalabiliyorlar.
Aynen öyle. Dediğin gibi baş hatun, yani ilk eşin konumu ayrıcalıklı. Resmi davetlerde, protokolde yeri var ama genel olarak kadınların statüsü sabit değil, duruma göre değişiyor. Tek bir kalıba oturtmak zor.
Anlıyorum. Yani gördüğümüz gibi bu kaynaklar Moğol toplumu ve Cengiz Han hakkında öyle tek boyutlu bir resim çizmiyor. Çok katmanlı, hatta çelişkili bir tablo var.
Bir tarafta devlet yönetimi, yasalar, diplomasi.
Diğer tarafta akıl almaz bir şiddet, bize çok yabancı gelen sosyal gelenekler.
Ve tabii bütün bunların içinde farklı inançların, yani şamanizm, Budizm, Hristiyanlık, İslam'ın bir arada bulunuşu, etkileşimi var. Özellikle İslam'a geçişler, mesela Berke Han dönemi, Cengiz yasasının bu süreçteki rolü, bunlar da ayrı önemli konular.
Kesinlikle. Bu derinlemesine bakıştan sonra dinleyicilerimize de bir düşünce sorusu bırakalım belki. Az önce dedik ya, kadınlar hem siyasi aktör hem de bazen bir mal gibi görülebiliyor. Kaynaklar Cengiz'in eşlerini bile generallerine hediye ederek sadakat sağladığını söylüyor.
Evet, ilginç bir nokta.
O zaman şu akla geliyor. Moğol İmparatorluğu'nun gücü sadece kılıçla mı sağlandı, yoksa kadınların bu şekilde stratejik bir araç olarak kullanılması da bu gücün temelinde yatan önemli faktörlerden biri miydi?